Bugün sizlerle beraber şey oynayacağız.
Salık sanmış.
Samış. Onu oynayacağız. <laughs> Ne bileyim. Ücretsiz. Bilmiyorum ama bu Ayhan ben öldürecek ya.
Söylemeyeceğim. Görecek.
Söylemeyin.
Ters tutuyorum mal.
Ters.
Bas. Bilirsən. Ver bunu. Buradan Steam Sounds'a basırıq. Səhv bastım mən, bir şey mal olmasın. Çaşdım bax işte. Practice Samş'a basırıq. Sonra bundan dünya gəlir. Bax ha, bir dəqiqə. Baxın, bunu bilirsən. Bax belə atırsan. Sonra bunun üstünə bir dənə belə atsan.
Arkadaşlar ben başka şey yapacağım. Tartışma.
Ne aldın ana?
Patlat hayır, patlat patlat patlat. Patlat patlat, dünya patlasın. Altı dünya patlıyor.
İndi onların üstünə bir iki şey at, partlayacaq dünya. Meteor at, meteor, meteor.
Meteor.
De hava, buna alsan. Bir dənə atsan bax.
Doğru.
Bax, bir dənə bura at, bura, bura. Bax indi. Bax indi hər şey tərpənəcək. At.
Unutma.
At. Ora atsan sən nə olacaq? Onları partlatman lazımdır.
Abi buna bak. Buna bak.
Onlara bassan udazsan. Onlara basmalısan ki dünya partlaya.
Buna basıyorum.
Gördün sən dedim axı. Ona bassan. Sən dünyanı öldürün bir dəqiqə.
Yok.
O buna bas. Öləcək dünya. Baxın birdən öləcək dünya.
Dünya patlıyor. Kaçın.
Vurma, vurma, ta vurma. Bir onsuz da öləcək. Baxın. 1, 2, 3. Dünya getdi. Vay getdi, gördün. Sənə dedim axı getdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Ne gülmedim. Düşmedim.
Bax, bu dünyanı öldürür. Bax indi. Şara, hadi. Aa, gözə görüm o qalıb buradadır. Onda onu işlət. O daha güclüdür. Bax, bu var ya, baxın. Bu içindən çəkir adamın, bax. Bax indi. Gördün, getdi. Bax, belə-belə basa-basa. Gözlə, təzədən resetlə, resetlə. Gəl indi gedib başqasını öldürək.
Ne oluyor? Mavini.
Gördün, qırdıq tez. Bax, belə bax.
Elə eləmə də.
Gördün? Ağız, ağız çizək buna, ağız.
Yok başka. Başka dünya partlayacağım. Kullan. Başlattık. Ne yapacak? Moda girdi oyun.
Ölü yaprak vuruşları deneyeceğiz. Kramponumu giyeceğim. Bakalım ilk şutlarım nasıl olacak?
Reklam geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Hoş git lan.
Yani şimdi o da belli olmaz. Çok çabuk kısa bir sürede.
Lehman oyun bilgisi.
Yaparsam da bunu öğreneceğiz. Bu videoda bunu kafaya koydum.
3, 2, 1, 0.
5 tane topumuz var. Belki bu video için 5000 tane şut çekmemiz
Ve çık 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 çık. Çık ağzında alacağım oğlum.
Antrenmana başlamak için kramponlarımı giydim. Toplarımın havasını şişirdim. Isınmamı yaptım.
Ayda niye böyle oluyor?
Çok önemli benim için. O yüzden aralarından en sevdiğim toplardan birini seçeceğim. Tabii ki başladım.
Aga burada çıktı ne olur? Bu nedir?
Nerede?
Gəlib bütün hamısı. Hə gəldi. Geldi raketler geldi.
Daha en başından bir tane şut ama bir sorun fark ettim. Toplar hep aynı yönden vuruyor. Evet, tam tersinden vurduğum için biraz açı değiştirmeye başladım. Sol tarafta
Oh my god. O dünya patladı. İki gördüğün hareket var idi. Dünyada hiç. Çok komik. İçine birden attım bak. Sana bir şey göstereyim. Başlasın. Bak içine birden. İçinden kırmızı, mavi bir de.
Mən həmin toplarım neçə ay öncə
Uyanır. Hayır.
2 ay əvvəl atmışam mən video. 2 ay.
Arkadaşlar.
Böyle patlasın.
Gözler.
İlk videomuzda da stres videosu yapmıştım.
Anasını sattım.
Hara qoymuşsunuz bu şey Ayxan Mənim. Git bizim ruhikini çağır oğlum. Bilmirəm, git
Ada bizim otaqdan da.
Ha, olsun ya.
Ada bizim otağın pəncərəsindədir. Mən də bilmirəm.
Burada yerdə var, get gəl.
Bilmirəm axı, mən də həqiqətən bilmirəm. Ora qoymuşdum ən son.
Getdik.
Get bacıdan soruş. Mən nə bilim abicim.
Yok ulan. Abi raket atıyorum. İyi, taşlar geliyor. Hayır, taş atıyorum. Taş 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 taş. Dünya raket atıyorum. Oo!
Arxada mahnı qoymuşam.
Dünya uçtu.
Hangi yerə taparsan? Ha. Hə, Nami. Dünən almışam, hə, çörək çox yeyirmi bizdə. Hə, evə gəlirsən, mənə bir spazmaqon al, spazmaqon. Hə, spazmaqon nədir? Mənə bir spazmaqon al.
Atıl, samatıl. Roket geliyor. Dünya patladı.
Ben ona göre mahnı qoymuşam sən. Mənə qəmli, qəmli. Reklam eləyən müzikləri. <laughs>
Oh my god.
Tamam da.
Oha.
Bax indi qırılacaq bu.
Yan yan yan. Yan yan yan.
A bunu bas getsin də hamısı. Bax buna basanda
Yanda bilmem onu.
sual işarəsinə bax, o sual işarəsinə. Sual işarəsi ən yaxşısı odur. Sual işarəsinə bax. İndi elə. Ana qəmli, qəmli. Sözlərə.
Ben sen kadar geri var mı belə? İçinde yalnız. İnsan içinde yalnız. Ümitsiz qaldım mən. Mən ümitsiz qaldım.
Can helal atacağım. Taş atacağım taş.
Benim olsun. 15'e.
Atınca boşalsın bunlar.
Hə. Uşaqlara dedim ki, dostlara.
Salam arkadaşlar. Üçüncü gün.
Yorumlarda yazın ki, mənim kanalım var, kanalım var. Adınızı da yazın. Girək baxaq, reklam eləyək.
Şey, benim adım
Yəni adınızı yazın, mən öz kanalımda reklam eləyim.
adımı yazın. Ben
A, dediyimi demə də dedim.
bunları da
Siz də benim kanalıma abunə olun. 32 tane videom var. Yox, deyir ki, bir dəqiqə qalıb, bir saat qalıb.
Parta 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 bir parta parta bir.
Onun səsini kəssən daha yaxşıdır məncə. Onda da eşidir.
Sesini kesme.
Onda da səsini eşidirlər. Vallahi bu çocuk. Sanki
Dünya.
kendi videoma baxıram. Red Bull şimdi benim elimde doldu.
Dünya patlamış.
Arkadaşlar. Evet canlarım. Ben bunu nətər keçmişdim.
Arkadaşlar çok pis dünya bu.
Ben bunu nətər...
Patlamayan dünyaymış.
Allah Allah, her şey bildim ben. Tez get. Yes, keçdim. Hayda, bunu ben nətər keçə bilməmişdim.
Dünya patladı, dünya patladı, dünya patladı. Bu sesli bu çok pis dünya.
Wait, who are you? Who am I? Wait, who are you? Oh, wait, what? Where are we?
Yenə reklam gəldi vaxtında.
This is right.
Şimdi arkadaşlar.
3 dəqiqəlik video çəkmişəm mənim çəkdiyim.
Səhv yapıyorum. Səhv yaptım. Səhv yaptım.
Get dana get.
Girdim oyuna.
Kaç gündür bekliyorum. Hadi
Yapıyorum şimdi.
Şu
Adam.
artık Roblox videoları da geliyor. Bir haber 5 Ben bunu biliyordum ya.
Oh my god.
Hadi gidelim. Ve hadi be.
Gör ne kadar aç attım. Barış'ı bak. Gör ne kadar aç attım.
Yayınlayayım ya.
Bilmiyorum.
Nasıl yayınlayayım?
Niye çıktı oyundan? Bir şey düşmedim ben. Galiba oyun mola girdi.
O zaman ben bu.
Kanka hava da çok güzel ya. Ne yapsak acaba?
Kanka millet top oynuyor, biz de mi oynasak ya?
Kanka top oynuyorlar da onlar biliyorlar abi. Biz bilmiyoruz ki.
Bir şey diyeceğim. Ben hiç bilmiyorum kanka.
Görüm nelere
Hayatımda topa vurmuşluğum yok be.
Ya ben bir 4-5 sene önce bir vurduydum ama.
Nasıl oldu o olay, anlat bakayım.
Bir yerden geçiyordum. Bir baktım çocuklar top oynuyor orada. Top ayağıma geldi. Böyle vurdum işte.
İyi vurdun mu peki? Nasıl vurdun? Gol attın mı?
Yok, topa vurdum. Topu bulamadık sonra.
Kanka Ahmet amcanın bahçesine atmışındır kesin ya. O da topları kesiyor zaten.
Kanka nereden biliyorsun?
Biliyorum kanka. Çünkü bir gün bana da bir top gelmişti. Ben de vurmuştum, Ahmet amcanın bahçesine atmıştım. Ahmet amca da bıçaklamıştı topu.
Bir şey diyeceğim. Ahmet amca kötü adam bence.
Bence de kötü adam. Neyse. İyi o zaman. Hadi biz de biraz oynamayı deneyelim.
Tamam kanka, hadi.
Dediğim gibi şimdi bir dakika. Ve 2 dakika oldu şimdi. Bakıyorum nasıl ses geliyor.
Ben bu zaman hiç işe yaramıyor.
Bir de girdi.
2 dakika
Bilmedim.
Sonra şey bak. Gir.
Şurada
Ne bilmiyorum insanlar.
Hadi gir də. Al.
O bir şey ciddi.
Da girdin də.
Ne bilmem ki nedir.
Ala. Ayağı da çək.
Bu nedir?
Hadi oyna da.
Səhv oyundu da.
Nasıl görüm?
Səhv oyundu.
Böyle bir şey geliyordu aklıma.
Aa,
Yapmıştım.
Sən niyə bura girmisən, malsan?
Bilmiyorum şimdi.
İlk defa oynayandan sonra böyle bir şey
16 dəqiqəlik videoda sənə salam dostlar. Videonu bağlayıram ta.
Ya bir de video çeksin ha.
Onu da bağlayayım bir də çək.
Niye gitmiyor?